Ataseven Gayrimenkul olarak kiralık depo ilanı için gelmiş bulunmaktayız. Yanımız hemen Osmanlı Parkı, Güvenevler Mahallesi'ndeyiz. Osmanlı Parkı'nın hemen yanında Akgünler sitesinin, evet, Akgünler sitesi B blok depo efendim. Geniş, güzel bir depo. Aracı rahatlıkla alabilecek büyüklükte, yan tarafına da eşya konulabilecek büyüklükte, tavanı yüksek. Herhangi bir su akıntısı, herhangi bir problemi yok. İçerisinde su borusu mevcut fakat su akmıyor. Elektriği mevcut. Hatta elektriğini bir deneyelim. Evet, elektriği yanıyor. İçeride elektrik var fakat e, ortak alanlar kullanıldığı için içeride elektrikli bir şey kullanılması yasak. Bu şekilde bir depo. Yeri güzel. Herhangi bir problem yok. Giriş çıkış herhangi bir problem yok. Bir aracı alabilecek rahatlıkta. Aracımızı zaten görüyoruz örnek olarak. Kesinlikle bir aracı rahatlıkla alabilecek büyüklükte. Güvenliği mevcut. Her yanı başlarında kameralar mevcut. Evet, depomuz için kaydımız bu şekilde. Evet arkadaşlar. Ataseven Gayrimenkul olarak sizlere sunuyoruz. Ataseven ticaret nokta com'da bu ilanın detaylarını okuyabilirsiniz.